Türkiye ekonomisinin gündemindeki en temel sorulara odaklanacağız. Enflasyon neden bu kadar inatçı bir şekilde yüksek kalmaya devam ediyor? Uygulanan ekonomi politikaları hedeflenen sonuçları neden tam olarak veremiyor? Ve belki de en önemlisi, hazinenin altınla borçlanma stratejisi sistem için ne gibi riskler taşıyor? Gelin bu soruların ardındaki dinamikleri birlikte analiz edelim. Yol haritamız oldukça net. Önce enflasyonun mevcut durumunu ve beklentileri ele alacağız. Ardından para politikası ve kredi düzenlemelerinin etkilerini inceleyeceğiz. Hazinenin kritik altın borçlanma stratejisini masaya yatırıp son olarak tüm bu parçaları birleştirerek genel bir değerlendirme yapacağız. Evet, ilk olarak enflasyonla başlıyoruz. Özellikle Ocak ayı verileri neden piyasalar için bir dönüm noktası oldu ve bize ekonominin gidişatıyla ilgili hangi sinyalleri verdi? Rakamların ötesine geçip analiz edelim. Ocak ayında aylık enflasyon %4.84 geldi. Şimdi bu rakam tek başına bir şey ifade etmeyebilir ama piyasanın beklentisi %3 civarındaydı. Aradaki bu belirgin fark aslında enflasyonla mücadelenin ne kadar zorlu bir patikada ilerleyeceğinin ilk ve en somut işaretiydi.
Peki atıldığı söylenen onca adıma, sıkılaşma politikalarına rağmen enflasyon neden düşüş trendine girmiyor? Yani ekonomi dilindeki tabiriyle neden bu kadar yapışkan bir karakter sergiliyor?
Bu yapışkanlığın arkasında birkaç temel dinamik var. Birincisi, geleceğe dair belirsizlik. Döviz kuru baskılansa bile piyasa oyuncuları gelecekte bir dalgalanma olabileceğini öngörüyor. Bu beklenti bile reel sektörün, yani şirketlerin maliyet artışlarını beklemeden fiyatlarına yansıtmasına, yani önden yüklemeli fiyatlama yapmasına neden oluyor. İkincisi, hepimizin günlük hayatta doğrudan tecrübe ettiği gibi özellikle gıda ve ulaştırma gibi ana harcama kalemlerindeki artışların bir türlü hız kesmemesi. Bu iki ana motor çalıştığı sürece genel enflasyonu kontrol altına almak neredeyse imkansız hale geliyor.
Peki bu enflasyonist ortamda para politikası tarafında neler yaşandı? Merkez Bankası'nın attığı adımlar piyasayı, özellikle de faizleri nasıl etkiledi? Şimdi o tarafa bakalım.
Merkez Bankası, Ocak ayında piyasaya likidite yani nakit para enjekte etmek için bir dizi hamle yaptı. Bunu da özellikle 2027-2030 gibi uzun vadeli devlet tahvillerini piyasadan satın alarak gerçekleştirdi. Bu hamlenin temel amacı hazinenin uzun vadeli borçlanma faizlerini aşağı çekmekti.
Bu operasyonun büyüklüğü tam 41,5 milyar Türk lirası. Bu, piyasanın kendi dinamiklerine bırakılmadığını, faiz oranlarını belirli bir seviyede tutmak için oldukça kayda değer bir müdahale yapıldığını gösteriyor.
Bu müdahalenin somut sonucu ne oldu? Çok net, hazinenin borçlanma maliyetleri düştü. Yani devlet piyasadan daha ucuza borçlanma imkanı buldu. Aynı zamanda piyasadaki para miktarı yani likidite artmış oldu.
İşte tam bu noktada ciddi bir çelişkiyle karşılaşıyoruz. Bir yanda enflasyonu düşürmek için politika faizini artırıp piyasayı sıkılaştırdığınızı söylüyorsunuz. Diğer yandaysa piyasaya 41,5 milyar lira enjekte ederek likiditeyi artırıyorsunuz. Bu durum enflasyonla mücadele söylemiyle uygulamalar arasında bir tutarsızlık olduğuna işaret ediyor. Şimdi de son zamanların en çok tartışılan konularından birine, kredi kartları ve tüketici kredilerine yönelik düzenlemelere geçelim. Bu düzenlemelerle ne hedefleniyor ve gerçekte ne kadar etkili olabilirler? Düzenlemelerin beyan edilen amacı, tüketim harcamalarını, özellikle de kredi kartı üzerinden yapılan harcamaları kontrol altına alarak enflasyonu dizginlemek. Ancak analitik bir bakış açısıyla değerlendirdiğimizde bu düzenlemelerin etkisinin oldukça sınırlı kalacağı görülüyor. Neden mi? Çünkü hedeflenen sorun ile çözüm arasında bir uyumsuzluk var. Peki neden bu düzenlemeler etkisiz kalmaya mahkum? Birincisi, düzenlemeler genellikle yüksek limitli kartları hedef alıyor ama bu kartların sahipleri zaten limitlerinin çok küçük bir kısmını kullanıyor. Yani kullanılmayan bir limiti kısmak harcamayı azaltmaz. İkincisi, bireysel kredi kartlarının çok önemli bir kısmı aslında vergi, SGK primi gibi ticari harcamalar için kullanılıyor. Bu bir tüketim harcaması değil. Ve son olarak herkese aynı faiz tavanını uygulamak bankaların risk analizi yapmasını engelliyor. Kısacası tek beden herkese uyar mantığı kredi gibi kişiye özel bir finansal üründe işlemiyor. İşin bir de adalet boyutu var. Borcunu ödeyemeyenler için yapılandırma konuşulurken, borcunu düzenli ödeyenler adeta cezalandırılmış oluyor. Bu durum, nasılsa bir af çıkar beklentisi yaratarak ödeme disiplinini bozuyor ve finansal sistemin temeline, yani güvene zarar veriyor. İşte tüm bu yapısal sorunlar nedeniyle bu düzenlemelerin mevcut haliyle uzun süre devam etmesi pek olası görünmüyor. Yakın bir gelecekte ya esnetilmesi ya da tamamen geri çekilmesi kuvvetle muhtemel. Geldik analizimizin en kritik bölümlerinden birine. Hazinenin altın cinsinden borçlanma stratejisi. Bu sadece bir borçlanma yöntemi değil, aynı zamanda çok yüksek maliyetli ve riskli bir tercih. Hazinenin önünde devasa altın geri ödemeleri var. Ocak ayında 27 tonluk bir ödeme yapıldı. Şubat ayında ise 41 tonluk bir geri ödeme daha planlanıyor. Yani sadece 2 aylık bir sürede toplam 68 tonluk inanılmaz bir yükümlülükten bahsediyoruz. Peki bu borçlanmanın maliyeti ne? İşte en çarpıcı nokta burası. Daha önce ihraç edilen bir yıllık altın tahvilinin hazineye yıllıklandırılmış dolar bazındaki maliyeti %88 gibi akıl almaz bir seviyeye ulaştı. Bu, devlet bütçesine binen devasa bir yük ve bu stratejinin ne kadar tehlikeli bir kumar olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu yüzden bu enstrümana bir nevi umut bonosu demek yanlış olmaz. Hazine, borcu geri ödeyeceği zaman altın fiyatlarının düşeceğini umarak bu borçlanmayı yapıyor. Yani aslında altın fiyatlarının düşeceği üzerine oynanan yüksek riskli bir bahis bu. Peki ya altın fiyatları yükselmeye devam ederse? İşte o zaman maliyet katlanarak artıyor.
Peki bu riskli strateji neden uygulanıyor? Resmi savunma şu: Yurt içindeki altın talebini bu yolla karşılayarak insanların döviz almasını ve dövizin yurt dışına çıkmasını engelliyoruz. Ancak eleştiriler bunun bir servet transferi mekanizması olduğu yönünde. Yani hazine yüksek maliyetle borçlanarak aslında kamu kaynaklarını altın sahiplerine aktarıyor. Üstelik bu durum altın ithalatını da durdurmuyor. Şimdi tüm bu parçaları birleştirelim ve büyük resme bakalım. Enflasyon, politikalar, altın. Bütün bunlar bize sistemin genel sağlığı ve biriken riskler hakkında ne söylüyor? Son dönemdeki en belirgin davranış kalıbı, bireysel tasarruf sahiplerinin varlıklarını giderek artan bir şekilde altına yönlendirmesi. Bu aslında Türk lirasına ve genel olarak finansal sisteme olan güvendeki erozyonun en somut göstergesi. Bu grafikteki rakamlar bu yönelimin boyutunu çok net gösteriyor. Bakın, bireylerin toplam yabancı para cinsi varlıkları içinde altının payı geçen yılın başında %43 iken bugün %58'in üzerine tırmanmış durumda. Bu, dövize olan ilginin bile altına kaydığı, altının mutlak güvenli liman olarak görüldüğü anlamına geliyor. Finans piyasalarında bir kural vardır. Eğer herkes aynı yöne koşuyorsa o pozisyon tehlikeli derecede kalabalıklaşmış demektir. İşte şu an altında yaşanan tam olarak bu. Milyonlarca insan aynı anda aynı varlığa yatırım yaptığında bu durum sistemik bir risk oluşturur. Çünkü olası bir panik anında herkes aynı anda çıkmak isterse bunun yaratacağı şok dalgası çok büyük olabilir. Ve en kritik nokta şu: milyarlarca liralık bu servet, yani altın, yastık altında veya kasalarda atıl bir şekilde duruyor. Bu para ne bir fabrikaya yatırıma dönüşüyor, ne yeni bir iş kurmak için kullanılıyor, ne de bankacılık sistemi üzerinden krediye dönüşerek ekonomiyi canlandırıyor. Üretimden tamamen çekilmiş, ekonomik döngüye katılmayan bu varlıklar sistem üzerinde adeta gizli bir el freni görevi görüyor. Son olarak belirtmek isterim ki, bu analizde yer alan bilgiler herhangi bir yatırım tavsiyesi